Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Subhaneke la fehme lena illa ma fehhemtena inneke entel cevadul kerim. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Ve ufevvidu emri ilallah. İnnallâhe basirun bil ibad. Kâle Allahu Teala fi muhkemi kitâbihil kerîm. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühen nebiyyü kul li ezvâcike ve benâtike ve nisâil mu'minîne yudnîne aleyhinne min celâbîbihin. Zâlike ednâ en yu'rafne felâ yu'zeyn. Ve kânallâhu gafûran rahîmâ. Sadakallâhul azîm. Ve kâlen nebiyyü sallallahu teâlâ aleyhi ve sellem. İnnallâhe azze ve celle halîmun, hayyun, sittirun, yuhibbul hayâe ve setr. İlâ âhiril hadîs. Sadaka Resulullah ve netaka Habibullah fîmâ kâl, ev kemâ kâl. Aziz ve muhterem kardeşlerim, cumanızı en kalbi muhabbetlerimle tebrik ediyorum. Allah-u Teala cümlemize bu mübarek günün feyz ve bereketinden istifade edebilmeyi nasip buyursun. Darda olan, zorda olan kardeşlerimizi Mevlamız imdad-ı ilahiyesiyle, meded-i inayetiyle yardım eylesin. Hastalarımıza şifalar, dertlilerimize devalar, borçlarımıza an karibi zamanda edalar lütfu keremiyle ikram ve ihsanda bulunsun. Zalimlerin, kafirlerin zulmü altında Mevla'nın meded-i inayetini unan mümin kardeşlerimize Cenab-ı Hak bugün hürmetine hayırla, nusretiyle yardım eylesin ve onları da mansur ve muzaffer eylesin. Bugün nasip olursa inşallah çok mühim bir konuya değinmeye gayret eyleyeceğiz. Malum halleriniz, havalar ısındı. Havalar ısınmasıyla birlikte maalesef sokaklarda böyle hanımefendilerin bir takım giyim ve kuşamlarında sıkıntılar baş göstermeye başladı yeniden. Bugün inşallah Mevla'nın mühim emri olan tesettür ile alakalı konuşmaya, nakillerde bulunmaya gayret eyleyeceğiz. Tesettür, gizlenmek, kapanmak gibi anlamlara geliyor. Bir fıkıh terimi olarak ise erkek ve kadının dinen örtülmesi gereken yerlerini örtmesi demek diye tarif ediliyor aziz kardeşlerim. Dini ıstılahta baktığımızda vücudun açılması, gösterilmesi ve bakılması yasaklanan yerlere dini manada avret deniliyor. Setre avret ise erkek ve kadının avret mahallerini örtmesi demek anlamına geliyor. Daha çok tabi setre avret namaz esnasında belli uzuvların örtülmesi anlamında kullanılsa da avret yerinin örtülmesi hem namaz kılma esnasında hem de namazın dışında örtülmesi lazım gelen yerleri ifade eden bir terimdir. Bu hususta ayet-i kerime ve hadis-i şeriflere baktığımızda sevgili Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın ve Cenab-ı Hakk'ın emir ve tavsiyeleri çok net karşımızda durmaktadır. İslam uleması da, ehl-i sünnet alimlerimiz de bu hususta ayet-i kerime ve hadis-i şerifleri anladıklarını bizlere izah etmişler ve fıkhi manada da hanımefendilerin ve erkeklerin tesettür cihetinde riayet etmeleri lazım gelen kaideleri ortaya koymuşlardır. Tabi Nur suresinde geçen ayet-i kerime, otuz birinci ayet-i kerime, otuzuncu ayet-i kerimede Cenab-ı Hak erkeklere, otuz birinci ayet-i kerimede ise hanımefendilere yönelik hitabında bulunmuş ve kullil mu'minati yaghdudne min ebsarihinne ve yahfazne furucehunne ve la yubdine zinetehun illa ma zahara minha buyurarak burada hanımefendilere, mümin kadınlara söyle ey peygamber aleyhissalatü vesselam, gözlerini haramdan sakınsınlar, ırzlarını muhafaza etsinler, yüz ve el gibi görünen kısımlar hariç zinet yerlerini göstermesinler. Vel yadribne bi humurihinne ala cuyubihin ve başörtülerini de yakalarının üzerine kadar salsınlar diye ifadede bulunmuş ve akabinde kendisine mahrem olan erkekleri tek tek saymıştır. Buraya baktığımızda ise zinetlerini kocalarından yahut babalarından yahut kocalarının babalarından yahut oğullarından yahut üvey oğullarından yahut erkek kardeşlerinden yahut erkek kardeşlerinin oğullarından yahut kız kardeşlerinin oğullarından yahut Müslüman kadınlardan ve sahip olmuş olduğu kölelerden ya da erkekliği kalmamış olan hizmetçilerinden ve henüz kadının mahrem, mahrem yerlerine vakıf olmayan erkek çocuklardan başkasına göstermesin diyerek Mevlamız mümin kadınları, çocukları ve onun dışında kalan kendisine mahrem olan erkekleri tek tek zikretmiş ve bu erkeklerin dışındaki kalan tüm erkeklerin yanında zinetlerini göstermemelerini Mevlamız hanımefendilere emir buyurmuştur. Ve ayet-i kerimenin sonunda ise Yüce Mevlamız şöyle buyuruyor: وَلَا يَضْرِبْنَ بِأَرْجُلِهِنَّ لِيُعْلَمَ مَا يُخْفِينَ مِنْ زِينَتِهِنَّ. Gizledikleri zinetler bilinsin diye ayaklarını yere vurmasınlar buyuruyor Mevlamız. Aziz kardeşlerim, günümüzde bakınız topuklu ayakkabı diye bir şey var. Hanımefendiler bunları giyiniveriyor. Böyle sokaklarda tak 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 yürüveriyor. Ayet-i kerimenin mealini bir kez daha sizlere oku- okumak istiyorum. Gizledikleri zinetler bilinsin diye ayaklarını yere vurmasınlar buyuruyor Mevlamız. Şimdi size soruyorum. Bu topuklu ayakkabıyı giyip hanımefendilerin sokakta böyle tak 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 gezmeleri bu ayet-i kerimeye ters midir değil midir aziz kardeşlerim? Evet, herkes nasibine düşeni inşallah buradan alması lazım geliyor. Ve tubu ilallahi cemi'an eyyuhel mu'minune leallekum tuflihun buyurarak Mevlamız bizlere ey müminler hep birlikte tövbe ediniz ki kurtuluşa eresiniz buyurmuş ve bizleri tövbe etmeye davet eylemiştir. Ne kadar günah işlersek işleyelim gelip tövbe etmemizi Mevlamız ne yapmış? Bizlere tavsiye buyurmuştur. Bu ayet-i kerimeyle de mümin kadınların belli kişiler dışında zinetlerini göstermeleri çok açık ve net bir ifadeyle yasaklanmış ve başörtülerini örtmeleri böyle omuzlarından aşağı doğru göğüslerini de kapartacak şekilde olması lazım geldiğini ayet-i kerime açık ve net bir şekilde ifade buyurmuş ve zinetlerini açığa vuracak davranışlardan kaçınmasını da net bir şekilde emretmiştir. Tabi başörtüsü dediğimiz hadise çok mühim. Bu konuda konuşurken de dikkat etmek lazım geliyor. Bunun da farkındayım. Bugün de inşallah böyle nakledeceğim hadiseler bazı kimselerin canını yakıverecek.
Çok acı ifadeler kullanacağım. Ama ciğerimiz yandığı için, canımız acıdığı için, bu toplumumuzun kanayan yarası olduğu için bu hakikatleri burada ifade etmeye gayret eyleyeceğim. Aziz kardeşlerim, başörtüsü sadece, türban dediğimiz, başörtüsü dediğimiz hadise sadece başı kapatmaktan, başı örtmekten ibaret değil. İnşallah daha ileride biraz daha bunun teferruatına gireceğim ama yeri gelmişken şurada ifade edeyim. Böyle sadece başını kapatarak boynunu açık bırakan, deve hörgücü gibi buyuruyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam, kafasına topuz yapan vesaire, böyle e, çenesinin altını gösteren, yakasını kapatmayan, omuzlarından aşağı başörtüsü salınmayan başörtülerin hiçbirisi İslami bir tesettüre uymuyor aziz kardeşlerim. Cenab-ı Hak, Cenab-ı Peygamber Aleyhisselatü Vesselam İslam'ın kıyafeti şudur diye belli bir kıyafeti bize emretmemiş. Başörtüsü şudur diye bir şekil ifade etmemiş. Ama e, ciddi manada bunların nasıl olması lazım geldiği noktasında ne yapmış? Bir takım kaideler, hususlar beyan eylemiş. Örtünmenin usulü adabı budur demiş. Ve bunu mümin hanımlara tesettür cihetinde, başörtüsü cihetinde emir buyurmuş. Hepinizin bildiği, pek çok kez işitmiş olduğunuz, başta da okumuş olduğum ayet-i kerime Ahzab suresinin elli dokuzuncu ayet-i kerimesi hicab ayeti diye bilinir. Cenab-ı Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Allah-u Teala onun şahsında hanımlarına emretmesini buyurmuş ve o hanımlar özelinde, Ezvac-ı Tahirat radıyallahu teala anhunne validelerimiz özelinde ama bütün mümine hanımları ifade eden ayet-i kerime. Estağfirullah, bismillah. Ya eyyühen nebiyyü, ey peygamber, kul de ki li ezvacike ve benatike ve nisa'il müminine, eşlerine, kızlarına ve mümin kadınlara açık ve net bir şekilde söyle ey peygamber. Yudnine aleyhinne min celabibihin, dış giysilerini üzerlerine bürünsünler. Dışarı çıkarken paltolarını, mantolarını, e, cilbablarını giyiniversinler. Zâlike ednâ en yurafne felâ yu'zeyn. Bu onların tanınıp rahatsız edilmemeleri için en uygun olanıdır. Ve kânallâhu gafûran rahîmâ. Allah ziyadesiyle bağışlamakta ve çok esirgemektedir buyuruyor. Bu ayet-i kerimede Müslüman kadınların evlerinden çıkarken üzerlerine böyle vücut hatlarını belli etmeyecek dış elbise almalarını ve ev kıyafetiyle sokağa çıkmamalarını Mevlamız bizlere ve hanımefendilere emreylemiştir. Hazreti Peygamber'in sünnet-i seniyyesinde giyimde böyle sadelik, tabilik, temizlik gibi hususların yanı sıra örtünmenin de dini boyutuna vurgu yapılmış ve elbisenin vücudun hatlarını belli etmemesinin ve içini göstermemesinin yanında cinsler arasındaki farklılık ve diğer din mensuplarına da benzememe gibi unsurlar, hususlar ne yapılmış? İlke olarak tayin edilmiştir. Hazreti Ayşe validemiz radıyallahu teala anha bu hususla ilgili ilk uygulamayı bize şöyle naklediyor. Allah-u Teala vel yadribne bi humurihinne ala cuyubihin ayeti kerimesini indirdiğinde Allah o ilk muhacir hanımlara rahmet eylesin ki bu ayeti kerimeyi beylerinden işitir işitmez ne yaptılar? Eteklerini kestiler ve bunlarından başlarını örtü yaptılar buyuruyor Hazreti Ayşe radıyallahu teala anha validemiz.
Safiye bint Şeybe şöyle bize haber veriyor. Biz Hazreti Ayşe ile birlikteydik. Kureyş kadınlarından ve onların üstünlüklerinden söz ediyor idik. Hazreti Ayşe şöyle dedi ki, şüphesiz Kureyş kadınlarının bir takım üstünlükleri vardır. Ancak ben Allah'a yemin ederim ki Allah'ın kitabını daha çok tasdik eden ve bu kitaba daha kuvvetle inanan ensar kadınlarından daha faziletlisini görmedim. Vel yadribne bi humurihinne ala cuyubihinne. Başörtülerini yakalarının üzerine kadar salsınlar ayeti inince onların eşleri bu ayetleri okuyarak eve döndüler. Ve hanımlarına, kızlarına, kız kardeşlerine ve akrabalarına bu ayeti kerimeyi okudular. Bu kadınlardan her bir tanesi etek kumaşlarından keserek Allah'ın kitabını tasdik ve ona iman ederek başörtüsü hazırladılar. Ve ertesi sabah Hazreti Peygamber'in arkasında başörtüleriyle sabah namazına durdular. Sanki onların başları üstünde kargalar vardı buyuruyor Hazreti Ayşe validemiz. İşte Mevla'nın emri gelir gelmez, hicap ayeti gelir gelmez Ensar-ı Kiram Rıdvanullahi Teala aleyhi mecmain hazaratındaki hanım sahabi güzin hazaratı ne yapmışlar? Hemen bu emre ittiba etmek doğrultusunda dış giysilerinden kesivermişler ve başlarını örtü yapmışlar aziz kardeşlerim. Hazreti Ayşe Efendimiz yine bu hususta çok güzel bir rivayette bulunuyor bizlere. Naklediyor ki Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam ince bir elbise giymiş olan kız kardeşi Esma, Hazreti Ayşe validemizin küçüğü, Hazreti Ebubekir Efendimizin diğer kızı. Onu böyle ince bir elbiseyle Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın yanına girmiş olduğunda gördüğünde sevgili Peygamberimiz o Esma radıyallahu teala anha validemize ne diyor? Ey Esma, kadın ergenlik çağına ulaşınca, akil baliğ olunca yüz ve ellerini işaret ediyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Vücudunun şurası ve şurası dışında kalan yerlerini göstermesi doğru olmaz buyuruyor. Bakın ince elbiseyle gelmiş. Bu elbiseyi giyinmiş olarak gelmiş ama sevgili Peygamber Aleyhisselatü Vesselam el ve yüz dışındaki yerleri örtmesi lazım geldiğini, bu kıyafetin uygun olmadığını söylüyor. Neden? Çünkü ince ve vücut hatları belli oluyor diye. İşte erkek ve kadın namus ve iffetini koruması ve kadının örtünmesi gerektiğinden söz eden ayet-i kerime ve hadis-i şeriflere baktığımızda örtünme ile ilgili belli bir şekil şartı ve model önerilmediğini görüyoruz. Ancak ayet-i kerimelerden İslam ulemasının ifade ettiği şekliyle anlaşıldığı kadarıyla kadın ve erkeğin fitneye sebep olmayacak ve karşı cinsi tahrik etmeyecek ve ağır başlılığını koruyacak biçimde örtünmesi lazım geldiğinin çok net bir şekilde anlamışlar ve bizlere ifade etmiş İslam uleması. Aziz kardeşlerim, nitekim Ahzab suresinin otuz üçüncü ayet-i kerimesinde Yüce Mevlamız Estağfirullah ve la teberracne teberrucel cahiliyyetil ula. Siz önceki o cahiliye dönemi kadınlarının açılıp saçıldığı gibi açılıp saçılmayın buyuruyor. Önceki cahiliye dönemi kadınlarının açılıp saçıldığı gibi siz açılıp saçılmayın buyuruyor Yüce Mevlamız Ahzab suresinin otuz üçüncü ayet-i kerimesinde. Ve bu ayet-i kerime ile Hazreti Peygamber'in hanımlarının şahsında bütün Müslümanlara Yüce Mevlamız bu yönde bir ikazda bulunuyor.
Bu zikretmiş olduğum ayet-i kerimelerle Hazreti Ayşe validemizin nakletmiş olduğu hadis-i şeriflerle benzer diğer hadis-i şeriflerden hareketle İslam alimleri arasında bir ittifak hasıl olmuş. Müslüman kadınların namaz kılarken ve namaz dışında vücudun el ve yüz ve ayaklar dışında kalan kısımlarını aralarında dinen evlilik caiz olan yabancı erkekler yanında açık bulunmamaları gerektiği konusunda bir ittifak hasıl olmuş aziz kardeşlerim. Şekil ve ayrıntı yönüyle mahalli ve kültürel bazı farklılıklar olabilir. Ama temelde örtünmenin dini bir emir olduğu noktasında, Allahu Teala'nın hanımlara ve erkeklere tesettürü farz kılması noktasında bir ittifakın hasıl olduğunu, bu tesettürün asla ve kat'a bir kavmin adeti olmadığını, bir beldenin adeti olmadığını, Yüce Mevlamızın kat'i surette emri olduğunu, kitap ve sünnet ile sabit olduğunu, icma ile sabit olduğunu ve bütün dört mezhep alimlerimizin ittifakla beyan ettiği gibi dinin bir vecibesi olduğunu çok net bir şekilde ortaya koymuşlardır. Örtünmenin iffet ve hayayı korumak, tanımayı ve incinmemeyi sağlama gibi bazı hikmetleri bulunsa da ayet-i kerimede öyle zikrediliyordu. Örtünme vecibesinin sırf böyle bir gayeye bağlanması ve bu gayenin bulunmadığı veya başka yollarla elde edildiği durumda da örtünmenin gerekmeyeceği noktasında görüş sarf eden bir takım kimseler var. Bu noktada bunların söylediği, özür diliyorum, zırvadan başka bir şey değil. Nitekim İslam dininde örtünme emrinin ferdin fıtri yapısını ve insanlar arasındaki ilişkilerde dengeyi gözetme ve insan haysiyetine yakışır bir aile hayatı kurma gibi gayelere de yönelik olduğu çok net bir şekilde ifade edilmiştir. Yani sadece böyle tanınma ve rahatsız edilmeme tarzında bir husus e, illet değildir. Öyle beni kimse rahatsız etmiyor, burada zaten herkes böyle deyip açılıp saçılmak doğru değildir aziz kardeşlerim. Örtünme emrinin uygulanması noktasında erkek ve kadın arasında farklı hükümler getirilmekle birlikte kadın ve erkekler için dinen belirlenen ölçülere uyma konusunda temel ilke olarak cinsler arasında bir ayrım yapılmaması ve her iki cinse de aynı derecede sorumluluk yüklenmesi çok dikkat çekicidir. Cenab-ı Hak Nur suresinin otuzuncu ayet-i kerimesinde ilk önce erkeklere hitap alarak buyuruyor ki: Kul, ey peygamberim de ki, lil mu'minine, mümin erkeklere söyle ey peygamberim, ey Resulüm. Yagullu min ebsarihim, gözlerini haramdan sakınsınlar. Ve yahfazû furucehum, ve ırzlarını da muhafaza etsin, korusunlar. Zâlike ezkâ lehum, bu davranış onlar için daha nezihdir buyuruyor. Erkeklere hanımlardan evvel bu uyarıda bulunuyor Yüce Mevlamız. Akabinde hemen devamında ve kul lil mu'minati yaghzunna min ebsarihinne ve yahfazne furucehunne ve la yubdine zinetehunne illa ma zahara minha. Mümin kadınlara söyle, gözlerini haramdan sakınsınlar, ırzlarını korusunlar, yüz ve el gibi görünen kısımlar hariç zinetlerini göstermesinler. Uyarısıyla, bu uyarıyla da ne yapıyor? Kadınların aynı ölçüde titizlik göstermelerini emir buyuruyor Yüce Mevlamız. Aziz kardeşlerim, Erkeklerin namazda ve namaz dışında örtülmesi gereken yerleri İslam alimlerin kahir ekseriyeti göbek ve diz kapağı arasında kalan bölge olarak ifade etmişlerdir. Bu noktada erkeğin erkeğe karşı, erkeğin hanımlara karşı avret yeri yine göbek ve diz arasıdır. Kadının kadınlara karşı ve mahrem akrabalarına karşı olan yerlerinde yine ulemamız beyan etmiş. Ama yabancı erkekler ve müşrik kadınlara karşı kadınların, hanımefendilerin elleri ve yüzleri dışında bütün yerlerinin avret olduğu ittifakla beyan edilmiştir. Hanımefendiler insanlık mektebinin ilk hocasıdır aziz kardeşlerim. Cenab-ı Hak onları muazzez bir varlık olarak yaratmıştır. Sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam cennet anaların ayakları altında diyerek kadınların ulviyetini çok net bir şekilde ifade eylemiştir. Bu noktada şer'i örtünme bağlamında hanımefendilerin bir takım esasları var, erkeklerin de bir takım esasları var. İnşallah şimdi bunları hızlı bir şekilde ifade ederek e, temel meseleye gelmeye gayret edeceğim. Şer'i örtünmenin hanımlar cihetinden kaide ve usulleri neler? Örtünme ilk olarak bütün vücudu örtmeli, ne yapmalı, kapsamalıdır. Zira Cenab-ı Hak dış elbiselerinin üstlerine giyilmesini söyle ve evdeki kıyafetlerle dışarı çıkmamalarını ifade et buyurmuş ve Kur'an-ı Kerim'in istisna tuttuğu illa ma zahara minha el ve yüz dışındaki bütün vücudun kapatılması lazım geldiği net bir şekilde ifade edilmiştir. İkinci kaide ne hanımefendiler için? Giyilen elbisenin şeffaf olup vücut hatlarını belli etmemesi gerekir. Hazreti Ayşe validemiz haber veriyor. Temim kabilesinden bir kadın grup geliyor ve şu şekilde söylüyoruz. Temim kabilesinden bir kadınlar, bir grup kadın geliyor. Hazreti Ayşe validemiz onlara şöyle söylüyor. Siz mümin misiniz? Hakikaten Allah ve Resulüne iman etmiş kimseler misiniz? Bu giydikleriniz mümin kadınların elbisesi değil buyuruyor. Neden? Çünkü böyle şeffaf, ince ve vücut hatlarını belli ettiği için. Üçüncü kaide, kadınlar erkeklere has olan elbiseleri giyinmemelidir aziz kardeşlerim. Çünkü herkesin kendisine mahsus elbiseleri var. Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam kadın elbisesi giyen erkekleri ve erkek elbisesi giyen kadınları lanetlemiştir. Allah'ın laneti onların üzerine olsun buyurmuştur. Şimdi düşünelim. Pantolon giyinen hanımefendileri, etek giyinen erkekleri bir düşünelim. Allah ve Resulünün lanetini almak isteyenlere ifade ediyoruz. Dört. Vücut ölçülerini belirtecek derecede dar olmaması gerekir. Nitekim bu konuda Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam bu şekilde elbise giyen insanları giyinmiş olduğu halde çıplak olan kimseler gibi tasvir buyurmuştur. Bakın, vücut elbiselerini, vücut hat, hatlarını belli edecek seviyede dar olan giyinmiş kimseler, sevgili Peygamberimizin ifadesiyle Aleyhisselatü Vesselam, onlar örtülü çıplaklar, giyinmiş olduğu halde çıplaklar diye ifade edilmiş hadis-i şerifte. Bu halde kadın giyinik olduğu halde gerçekte çıplak hükmünde oluyor sevgili Peygamberimizin ifadesiyle.
Beşinci husus ise kadın evinden dışarı çıktığında böyle üzerindeki zinetleriyle bakışları üzerine çevirmemelidir. Peygamberimize aniden görünme hakkında koruldu, sorulduğunda gözünü çevir, yani başka bir yere gözünü kaydır buyurmuştur Hazreti Ali Efendimiz'e. İlk görmek mazurdur yani. Gözün bakmakla, dilin konuşmakla, nefsin temenni ve iştahı ile fercin de bunu yapması ve terk etmesiyle Adem oğlunun mutlaka zinadan bir payı olduğunu ifade etmiştir sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatu Vesselam. Aziz kardeşlerim, bunlar hanımların ölçüleriydi. Erkeklerin ölçüsü yok mu? Tesettür sadece hanımlara mı farz? Elbette ki değil. Tesettür erkeklere de farz. Peki burada on tane madde zikretmeye çalışacağım. Hepsi aslında birbirinden mühim hadiseler. Birinci husus ne? Bedenin bir kısmını örtecek şekilde olmamalı, yine tamamını kapatacak şekilde olmalı. Dikkat çekici olmamalı, sade ve yalın olmalı. Kibir ve riya asla olmamalı. Öyle bir kıyafet giyiniyor ki ben buraların ağasıyım, paşasıyım edasında yürüyor. Mütevazi ve samimi olmalı. İnce ve şeffaf olmamalı, kalın ve teni göstermeyecek şekilde olmalı. Yine vücut hatlarını gösterecek bir biçimde dar olmamalı, geniş ve bol olmalı. Aziz kardeşlerim, erkeklerin hususunu ifade ediyorum. İşte bu ciddi manada ihmal edilmiş bir konu. Neden? Kadının örtüsü, dış kıyafeti ve bunların ölçüleri hakkında bu kadar konuşulurken erkeğin de bol giyinmesi gerektiği hususu, onun da vücutlarının belli olmaması gerektiği hususu maalesef bize bu moderniteyi dayatan kimseler tarafından unutturuldu aziz kardeşlerim. Gidiyoruz, erkekler kıyafet almaya gidiyor, pantolon almaya gidiyor, paçalar aha bu kadarcık. Üstüne yapışıyor. Maalesef. Bu nedenle bugün daracık pantolonlar, dar ve ince gömlekler Müslüman erkeklerin, gençlerin üzerinde gezer oldu. Bu husus da çok mühim. Yani daracık pantolonu giyiniyor, bakıyorsun maalesef. Burada imam efendilere de bir sözüm var. Bu hususta topluma rehberlik edecek kimselere de bir sözüm var. Giymiş olduğunuz kıyafetlere lütfen ama lütfen biraz daha itina gösterin. Biraz daha itina gösterin. Adam secdeye gidiveriyor, bütün eşya ortada. Maalesef. Karşı cinse benzer olmamalı ve şahsiyetine ve kimliğine uygun olmamalı. Hani hep diyoruz ya kadınlar pantolon giymesin diye. Ama karşı cinse benzememe hususunda bu husus tamam kadınlara geldi de erkeklere de var. Kişinin yaşadığı yere göre bir kıyafet kadın kıyafeti olarak biliniyorsa bunu erkeğin asla ve asla giymemesi lazım. Aynı durum kadın için de geçerli. En önemli hususlardan bir tanesi de şu ki başkalarının sembol ve işaretlerini taşıyan giysilerden olmamalı, özgün ve aidiyetini taşıyan giysilerden olmalı. Yani Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam en başından beri Müslümanların onlara has bir giyim tarzı olduğunu ifade etmiş ve pek çok uygulamada müşriklere karşı, ehli kitaba karşı muhalefet etmeyi uygun görmüş. Böyle giysilerimizin üzerinde bu ehli kitabın, müşriklerin onlara ait işaret ve sembollerin bulunmaması noktasında dikkat etmek lazım. Soruyorum şimdi, böyle futbol takımları var. Yabancı futbol takımları. Barcelona'dır, Real Madrid'dir vesaire vesaire vesaire. Onların amblemlerinde böyle haç işaretleri olan takımlar var. Gençlerimiz, Müslüman gençlerimiz bu formayı giyiniyor ve camiye geliyor. Üzerinde haç işareti bulunan forma ile namaz kılıyor. Bu kadar şuursuzluk, bu kadar bilinçsizlik olmaz aziz kardeşlerim. Üstünde yazan yazılar vesaire.
Bunlar çok mühim hadiseler. Neyi giydiğimize çok dikkat etmemiz lazım. Kirli ve pejmurde olmamalı, temiz ve düzgün olmalı ve yine ilgi uyandıracak şekilde koku sürünmüş olmamalı. Sadelik en önemli şiarı olmalı. Öyle insanları rahatsız edecek şekilde de koku sürünmemeye dikkat etmeli aziz kardeşlerim. Evet. Hazreti Abdullah, özür dilerim, ikinci Abdülhamit Han cennet mekan, çok mühim bir hadise. Rus elçisi Abdülhamit Han'a geliyor ve kadınlarınızı böyle fazla sokağa çıkartmamak suretiyle onlara eziyet etmiş olmuyor musunuz diye sual ediyor. Cevap olarak İkinci Abdülhamit Han cennet mekan buyuruyor ki, ey ekselans, siz kıymetli mücevherlerinizi ortada mı tutarsınız? Elçi, hayır, sağlam kasalarda saklayarak onları koruruz cevabını verince Abdülhamit Han buyuruyor ki, kadınlar bizim en kıymetli mücevherlerimizdir. Biz de onlar böyle olduğu için onları muhafaza ederiz, koruruz buyuruyor. Son olarak on, böyle iki bin on yılında yazılmış bir köşe yazısı ki böyle tesettür mevzusu ele açıldığı zaman, konu olarak edildiği zaman beni çok derinden etkileyen bir köşe yazısı. Bunu sizlerle paylaşarak sözlerimi tamamlamak istiyorum. Ta iki bin on bakın aziz kardeşlerim. Bu okuyacağım makale iki bin onda yazılmış. İnşallah buna dikkat edelim. Neden iki bin on dediğimi inşallah az sonra idrak edivereceğiz. Kuralsızlık ve ölçüsüzlük, kural tanımaz, kural tanımazlık ne kadar kötü bir şey olduğu hakikaten ortadadır. Kurallar insanlar içindir. İnsanlar rahat ve huzuru içindir. Özgürlük için insanlar bu huzuru tepmektedir. Halbuki tam özgürlük diye bir şey yoktur. Tam özgürlük kimin için vardır? İnsanlar için değil, hayvanlar içindir. Günümüz insanı hem inancından hem de serbest yaşayışından vazgeçmek istemeyerek ne yapıyor? Bir takım faaliyetlerde bulunuyor. Son yıllarda kadınların giyim kuşamında, kılık kıyafetinde bir curcuna yaşanıyor ve kapalısı da açığı da ne yapacağını şaşırmış bir halde ölçüsüzlük had safhada. Açığa bakıyorsun, neresini açacağını şaşırmış. Kimisinin omzu açık, bir ta- diğer taraf kapalı, kimisinin göbeği açık, kimisinin sırtı açık vesaire vesaire. Açık olan kimse tercihini yapmış. Kapalı kadın da tercihini yapmış. Ama inançlı bir kadın, mümine bir kadın tercihinin şuurunda değil. Evet. Buralar can yakıcı. Bu ifadeler çok can yakıcı ama toplumun temeline bir dinamit gibi konan, bu tesettürü elimizden almak isteyen, bize dayatılan modernitenin uyguladığı faaliyetleri şimdi çok net ifade ediyor biraz. Aziz kardeşlerim, kadın kapalı, eşarplı, parlak desenli pardesüsünün etekleri yerlere sürülüyor. Fakat öyle daracık ki bütün vücut hatları ortada. Sokakta böyle ayet-i kerimeye ters olarak tak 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 yürüyor. Arkadan sanki uygun adımlı bir asker geliyor. Kadın kapalı fakat sokağa çıkarken öyle parfüm sürünüyor ki daha beş metreden kokusunu duyuyorsunuz. Kendisi asansörden çıkıyor ama kokusu ancak yarım saat sonra asansörü terk ediveriyor. Hele sokakta böyle sigara içmeleri, sakız çiğnemelerine ne demeli? Kadın kapalı ama yolda, parkta, markette böyle hem cinsleriyle karşılaştıkları vakitte ses desibelleri öyle ölçüsüz. Sanki evde kendi aralarında konuşuyorlarmış gibi kah- rahat ve kahkaha atıyorlar.
Kadın kapalı, hatta çarşaflı. Yüzü bile zor görünüyor. Fakat neredeyse on parmağında on yüzük, kolundaki bileziklerin şangırtısı on metreden işitiliveriyor. Kadın başını kapatmış ama gerdanı açık. Altın kolyesi parlıyor. Kolları açık, daracık kot pantolonu ile vücut hatları ortada. İş yerlerindeki helalarda kadın bölümünü göstermek için kullanılan o etekli kadın resmini artık kaldırmak lazım. Neden? Çünkü artık etekli kadın kalmadı, herkes pantolonlu oldu. Kadın kapalı. Fakat eşarbı, güneş gözlüğü daha bilmem ne marka. Makyajı, zarafeti, şıklığı bir numara. Elbisesi renk cümbüşü. yüz metre ileriden ben buradayım diye bağırıyor. Belki de açık olsa bu kadar dikkat çekmeyecek. Kadın kapalı, yaşlı başlı. Yaşlı başlı bakın aziz kardeşlerim. O T V senin, bu T V benim dolaşıyor. Yaşlarına başlarına bakmadan gitmiş oldukları T V'lerde çifte telli oynuyor bizim hacı annelerimiz. Kadın kapalı fakat sokaktaki yürüyüşü, edası, salına salına yürüyüşü ve süsüyle, giyinişiyle ben buradayım diye bas bas bağırıyor. Genç kız kapanmış fakat parkta erkek arkadaşıyla sarmaş dolaş dolaşıyor. Kadın kapalı fakat evinde kocasına, ana babasına göstermediği kibarlığı, inceliği sokakta erkeklere gösteriveriyor. Aziz kardeşlerim, tesettürün esasları çok net ifade edilmiş. Örtülecek yerleri örtmek, vücut hatlarını belli etmemek, sade olmak ve dikkat çekecek renk ve tarzda olmamak, zaruretsiz sesini de duyurmamaktır. Bu ölçülere uymayanlar için sevgili Peygamberimiz hadis-i şerifinde örtülü olan çıplaklar ifadesini kullanmıştır. Nitekim tergipte Hazreti Fatıma validemize sual ediliyor. Kadınlar için en iyi olan nedir cevabında yabancı erkeklerden uzak durmaktır buyuruyor. Hazreti Ayşe validemizin çok net ifadesi var. Kadın sokağa çıkmak zorunda kaldığında nasıl olmalı diye soruyorlar. O da diyor ki başörtüsünün üstüne eski bir örtü almalı, belini büküp yeni elbise giyinmelidir buyuruyor. Ümmü Eymen radıyallahu teala anh efendim, radıyallahu teala anha validemiz ifade ediyor. Bir gün Resulullah Efendimizin yanındaydım. Ama bir sahabi geliverdi. Bu hadise de hicab ayetinden sonra olmuş idi diyor. Sevgili Peygamber Aleyhisselatü Vesselam bana ve Hazreti Ayşe'ye perdenin arkasına geçmemizi emir buyurunca biz dedik ki ya Resulallah gelen bu ama biz niye perdenin arkasına geçiyoruz deyince o sizi görmüyor ama siz onu görmüyor musunuz buyurdu diyor. Müthiş, müthiş bir hadise. Aziz kardeşlerim, bütün bu hadiseleri niye arz ettik? Onu da söyleyerek sözlerimi kapatıyorum. Allah-u Teala ahirette hepimize bir sual soracak. Bize de sual soracak ve diyecek ki ey Bekir Hoca, sen Tosya'ya vaiz olarak gelmiştin. Halkın bu durumunu da görmüştün. Ama çıkıp da hakkı hakikati benim emir ve yasaklarımı topluma, bu Müslüman kardeşlerine niye ifade etmedin derse biz de cevap verebilmek için bu hakikatleri sizlere ifade etmek gayretinde bulunduk. Cenab-ı Hak Mevlamızın emir ve yasaklarını dikkate alan, bu hususlara riayet eden mümin ve mümineler olmayı bizlere lütfu keremiyle ikram buyursun. Bakın bu topraklar ecdadımızın kanlarıyla sunularak böyle ele geçmiş topraklardır. Ecdadımız toprağın altında, biz böyle açık saçık gezerek Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın sünnet-i seniyyesine ve Mevla'nın emir ve yasaklarına ittiba etmeyelim diyerek alınmadı.
Onlar mukaddesatı, ırz ve namuslarını çiğnetmemek için bu toprakları kanlarıyla sulayarak bize hediye ettiler. Öyleyse hangi toprağın üstünde yaşadığımızın şuuruna varalım ve o şanlı ve şerefli ecdadımızın kemiklerini çiğnetmeyelim. Onları kabirlerinde rahat yaşatalım. Bakın şu Kastamonu'nun Tosya'sına bakın. Kastamonu'da yirmi iki bin evliyanın toprak altında yattığı ifade ediliyor. Tosya'ya geldiğimizde Hacı Pirler, Hacı Dedeler, Hacı Babalar, Ali Efendiler, Nasuh Efendiler, Hacı Recep Efendiler var. Bu kadar mübarek insanlar var. Onların kemiklerini sızlatmayalım aziz kardeşlerim. Sizden ricam, istirhamım, hoca efendilerden, muallimlerimizden, öğretmenlerimizden, okul müdürlerimizden, başta anne babalardan çocuklarımızı dışarı salarken bu kıyafetlerine lütfen ama lütfen itina gösterelim. Kıyafetleri alırken İslam şuuruyla kıyafetlerimizi almaya gayret gösterelim. Cenab-ı Hak cümlenizden razı olsun. Vaktinizi aldık, hakkınızı helal ediniz. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.